Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl bizimki?
Kendine geldim. İyi şimdi. Gel bakalım.
Sen nasılsın?
Sıkıntılı. Yarın sabah İstanbul'a gidiyorum. İfade vereceğim.
Elimden bir şey gelirse yapmaya hazırım.
Sağ ol.
Oo, paşalar gibi bakılıyor bizimkine.
Elimden geldiğince.
Komutanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk aslanım. Nasıl gidiyor?
İyiyim çok şükür. Yarın öbür gün çıkarım inşallah.
Yarın öbür gün?
Evet.
Oğlum göğsünden mermi yedin. İçinden bomba çıkardılar. Ne çıkmasından bahsediyorsun sen?
Vallahi toparlanman en az bir ay sürer.
Bir ay mı? Bir ay. Komutanım bir ay.
Dur, dur, dur. Dikişlerini patlayacaksın, dur.
Bir ay diyor. Çocuklar nasıl? İyiler mi?
İyiler. Ben de onun için geldim.
Aslanım benim, nasılsın? Gaziliğin mübarek olsun.
Sağ olun komutanım. Hepimizin gaziliği mübarek olsun.
Diğer aslanlar da burada. Sana küçük bir sürprizleri var.
Anneciğim ben yarın sabah İstanbul'a geliyorum. İfade vereceğim. Davet mi? Anne ne daveti ya? Bak ben bütün işlerimi halledip hemen geri döneceğim, tamam mı? Tamam hadi konuşuruz.
Aslında ben de gelseydim iyi olurdu.
İnsan özlüyor değil mi?
Merve'yi ziyaret ederdim.
Ya Yavuz, ben sana bir şey soracağım. Yani çok özel olmayacaksa. Hani o gün Çolak bir şeyden bahsetti ya. Annenle babana ne oldu?
Hiç. Hiçbir şey.
Sırlarla dolusun resmen. Ne hissettiğini, ne düşündüğünü hiç kestiremiyorum. Geçmiş olmayan bir adam gibisin.
Bir geçmişim var. Konuşmaktan hoşlanmıyorum.
Sen de bir insansın. Robot değilsin ki. Senin de duyguların var, senin de bir iç dünyan var.
Yani iyi para veren biri olursa satmayı düşünüyorum, aklımda olsun.
Vallahi bence film haklarını çoktan sattın.
O zaman bir çay içelim.
İçelim. Biri açık olsun.
Vay. Cemal Süreyya'yı tanımıyorum sanma.
Şu an çok kötü yakalandım.
Efendim?
Komutanım harekat merkezindeyim. Erdem Yarbayım çağırdı. Gelişmeler var. Acil buraya gelmeniz lazım.
Tamam, hemen geliyorum.
Tahmin ediyorum çok acil işin çıktı.
Neyse, bir dahakine makilerin orada buluşuruz.
Anlaştık.
Ne hoş bir tesadüf. Bana bak. Sakın kıza bir şey çaktırma. Beynini dağıtmak istemeyiz. Porselen gibi kız. Patlatmayalım kafasını. Sana doğru geliyor sarışın. Güzel karşıla kızı.
Yavuz?
Seni gördüğüne çok sevindi. Bence sarılmalısın.
Senin burada ne işin var?
Yalnız o benim lafım.
Of. Kötü kötü şakalar.
Hayır, ciddiyim. Senin burada ne işin var?
Hadi cevap ver kıza. Onun için buradasın. Ha, dur dur. Hatta ona sürpriz yapmak istedin.
Sana sürpriz yapmak istedim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ne? Güzel bir şeyler söyle kıza, iltifat filan et bari.
Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Sen de gayet iyisin.
Bu kadar mı? Hı? Hadi Sarı. Hepsi bu mu? Daha iyisini yapabilirsin. Hadi daha güzel bir şeyler söyle.
Işıldıyorsun resmen. Bu kadar güzel olduğunu fark etmemişim.
Beni utandırıyorsun.
Hiç fena değil.
Gerçekten benim için mi geldin?
Evet, başka niye olabilir ki?
Aydan abla annemin çok yakın arkadaşı. Hatta bu derneği beraber kurdular.
Öyle mi? Ne güzel.
Gel tanıştırayım seni. Gel.
Yo yo, şimdi rahatsız etmeyelim. Daha sonra tanışalım.
Hadi gel ya.
Sakın kırma kızı. Çok ayıp olur. O şimdi seni herkese gösterecek. Sonra sen gittikten sonra teker teker insanların senin hakkındaki fikirlerini öğrenecek. Oğlum sen artık müstakbel damat adayısın.
Saçmalama lan.
Bir şey mi dedin?
Yo. E hadi.
Ne oluyor ya?
Bir şey anladıysam ne olayım? Doktorun burada ne işi var?
Sen bir şey anlamadın. Ben zerre bir şey anlamadım.
Eyvah eyvah. Aydan Hanım'ın yanına gidiyorlar. Neyse ben servise devam edeyim. Kolay gelsin piyanist.
Anneciğim, bak kim burada.
Yavuz Bey.
Merhaba, nasılsınız?
Ne işiniz var burada sizin?
Yalnız o benim lafım.
Aynı şakayı bana da yaptı. Aydan ablacığım tanıştırayım. Arkadaşım Yavuz.
Memnun oldum.
Ben de efendim.
Sen iyi misin?
İyiyim, niye?
Bir tedirgin görünüyorsun.
Biraz heyecanlandım galiba.
Huzurlarınıza vakfımızın kurucuları Aydan Karakurt ve Funda Kutlu'yu davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Bu akşam burada bizimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Sayenizde her yıl binlerce çocuk okuyor ve ihtiyaçları gideriliyor. Sizin bu büyük fedakarlığınız olmasa biz bunu başaramazdık. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum.
Şimdiye kadar beş binden fazla çocuk okuttuk. Ama henüz işin başındayız.
Nereye?
Geliyorum.
Bana bak. Seninki bir işler çeviriyor galiba.
Daha yapacak çok işimiz var.
İyi akşamlar. Benim de söyleyecek birkaç cümlem var.
Ne oluyor kızım?
Ee, kusura bakmayın, ben davetsiz geldim buraya. Bunun için öncelikle annemden sonra hepinizden özür dilerim. Benim harika bir hayatım vardı. Türkiye'nin en iyi üniversitelerinde okudum. Sonra yurt dışına gittim. Amerika, Avrupa, Kuzey Afrika, Nepal. Hepsini gördüm. Yanlış anlamayın. Burada yaptığınız şeye sonsuz saygım var. Çocuklara yardım ediyorsunuz. İhtiyaç sahiplerine. Bu çok iyi bir şey. Ama ne oldu biliyor musunuz? Ben bir süre önce Karabayır'a taşındım. Şimdi size haritadaki yerini sorsam bana parmakla gösteremezsiniz. Ama yanlış anlamayın. Bunun için yargılamıyorum sizi. Çünkü ben de öyleydim. Oraya gittikten sonra ne öğrendim biliyor musunuz? Aslında bu işin parayla hiç bilgisi yok. Şimdi birbirimizi kandırmayalım. Yaptığımız yardımların hepsini vergiden düştüğünüzü biliyoruz.
Bahar yeter.
Anneciğim bir dakika. Ben sizden para istemeye gelmedim. Bana bizzat gelip yardımcı olacak insanlar arıyorum. Cüzdanlarını bırakıp kalpleriyle, gönülleriyle yanımızda olacak insanlara ihtiyacımız var. Oradaki insanlar kendilerini unutulmuş hissediyorlar. Yok sayılmış, görmezden gelinmiş. Ki bunda da haklılar. Çünkü bunu biz yaptık. Öncelikle benim, sonra hepimizin unuttuğu bir şey var. Oradaki insanlar bu ülkenin bir kısmı değil. Oradaki insanlar bu ülkenin ta kendisi.
Yardımlarınızı bekliyorum.
Eh, kızım Bahar, bu akşam çok heyecanlı. Eh, kusuruna bakmayın. Eh, hadi artık dans edelim biraz. Lütfen buyurun.
Harika bir konuşmaydı.
Öyle sizinkiler gibi bağıra bağıra olmadı ama.
Hiç tavsiye etmem.
İzninizle. Bahar Hanım'dı değil mi? Merhaba. Konuşmanızdan çok etkilendim. Burada yüz bin lira var. Lütfen kabul edin. Gerçekten yardım etmek istiyorum.
Yavuz çok pardon.
Buyur buyur.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Sen beni dinlemiyor musun? Dinliyorsun ama anlamıyorsun belli ki. Bu çeki al. İkile buradan. Çok etkilenmişmiş de.
Ya ben bu kızı sevmeye başladım galiba.
Sen birine mi bakıyorsun?
Yo. Ben aradığımı buldum. E, alışkanlık, devamlı tetikte olmaya alışmışız.
Ne ama rahatla biraz. Burası Karabayır değil ki.
Bize her yer Karabayır.
Ee Sarı, dansa kaldırmayacak mısın hanım kızımızı?
Fazla ileri gidiyorsun.
Yapma. Sen bilirsin. Sarı'nın yanındaki kızı indir.
Dans eder misin?
<laughs>
Bu kadar mesafeli davrandıktan sonra yaptığın hareket beni çok şaşırttı. Ne düşünmeliyim?
Hadi cevap ver. Dengesizliğini açıkla hadi. <laughs>
Bilmem.
Kalbini kapatmış gibiydin. Sanki bu yaz bin yıl sürecek gibiydi.
Bak sen beni.
Sakın. Sakın kızı üzme sarışın. Kızı üzersen beni de üzersin.
Ben seni ne?
Sarı sana bir şey diyeyim mi? Bence sen Merve'yi o kadar da sevmiyordun. Bu porselenle daha güzel oldunuz sanki. Hı?
Hayat uzun. Kimin ne zaman karşına çıkacağı belli olmuyor.
Ne oluyor ya?
Dayıoğlu, bunlar ne iş ya? İyice işi pişirdiler ha. Biz haftaya doktoru istemeye gideriz, söyleyeyim sana.
Salak salak konuşma. Eline bak. Görüyor musun?
Oğlum kızın belini fazla sıkıyor. Şöyle biraz daha hafif bıraksa böyle kuğu gibi. O zaman daha güzel olacak.
Ateş parmaklarına bak.
Fethi ne parmağı ya?
Parmaklarına bak lan.
Morse alfabesi.
Sana bir soru soracağım ama dürüst cevap vereceksin.
Sor.
Başka koşullarda karşılaşmış olsaydık başka şansımız var mıydı sence?
Cevap ver. Benim elimi değdiğim ölüyor desene. Sıra sende desene. Sıradaki sensin desene.
Sen hiç aynada kendine baktın mı? Sadece gülerken kısılan gözlerine aşık olacak milyon tane erkek biliyorum.
Vay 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 vay. Bravo Sarı. Beni bile etkiledin. Neler varmış sende. Demek isteyici oluyormuş ha.
Korkmaya başladım.
Neden?
Kadınlara bu kadar güzel iltifat etmen hoş değil.
O niye?
Çapkınlık emaresi.
Çapkın biri gibi mi duruyorum?
Hayır, sevdiğini ölümüne sevecek biri gibi duruyorsun. Bir kaplumbağa beslesen bile onun için her şeyi yaparsın. Yaptığın her şeyi tutkuyla yapıyorsun. Ülkeni de tutkuyla koruyorsun. Sevdiğin kadını yeryüzünde sadece o varmış gibi hissettirebilirsin.
Korkmaya başladım.
Neden?
Beni bu kadar iyi tanıyor olman hiç hoşuma gitmedi.
Sonsuza dek saklayamazsın.
Bir öpücüğün tam sırası bence. Öpsene kızı. Dediğimi yap, öp kızı. Dediğimi yap, öp şu kızı. Sarı. Hadi tut şu kızı belinden. Çek kendine. Aa şöyle. Öp artık.
Selam, ne haber? Ee, şey, ben birazdan çıkıyorum.
Ya bacım bir müsaade et ya.
Ba- bacım mı?
Ha bacım. Hadi hadi. Hadi git hadi.
Hala çözemedim mi? Ateş bir şey oluyor. Neredeyse öpüşecekler. Yavuz komutanım böyle bir şey yapmaz. Hadi.
Yavuz ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Biraz ileri gitmiyor musun?
Sarışın. Öp kıza. Öp. Öp. Dediğimi yap, biri inmesin aşağı. Öp kızı. Öp lan kızı.
Gidelim. Ne olur.
Yavuz biraz duralım artık.
Bahar, bu ne rezillik?
Ne rezilliği anne?
Herkesin içinde olacak iş mi bu?
Ne oldu, çözdün mü?
İçeride birisi var. Katil.
Tamam, sakin ol. Arayın diyor.
Niye daha önce bize söylemedi ki?
Söyleyemedi demek ki. Yoksa niye Morse alfabesi kullansın? Ben Keşanlı'yı arıyorum. Hemen içeri gel.
Yürü.
Anne ne yapıyorsun? Ben çocuk muyum?
Çocuk değilsin diye bu kendini ulu orta yerde el alemin kollarına atman anlamına gelmez. Rezil ettin beni herkese. Herkes bana bakıyor.
Anne saçmalıyorsun, bırak.
Derhal gidiyorsun buradan.
Merak etme anne, giderim. Yavuz, hadi gidelim buradan.
Tamam sen çık, ben geleceğim.
Ne demek geleceğim?
Ya bir komutanımı gördüm de şimdi selam vermezsem olmaz. Sen git, haberleşiriz. Haber bekle.
Tamam, dışarıda bekliyorum.
Ya kusura bakma, şimdi yanına gitmezsem gelmedin olur. Ee, sen eve git, evde bekle.
Tamam. Zaten durmak istemiyorum burada.
Silahını çek.
Ne?
Silahını çek dedim.
Şefik. Şefik. Şefik abi. Ay benim abim be. Neredeydin sen yıllardır?
Ne yapıyorsun be adam? Ne şefi?
Pardon, ben sizi birine benzettim. Kusura bakmayın.
Hasta mıdır nedir ya?
Beyefendi, cüzdanınızı düşürmüşsünüz. Bana bakın lan. Delikanlı gibi söyleyin. Aranızda katil var mı?
Nasıl abi?
Katil diyorum, katil. Var mı içinizde? Yok. Hapçı var mı? O da yok. Sabıkalı var mı lan?
Yok vallahi abi. Biz böyle zaten hepimiz Erzincanlıyız. Bizden böyle katil matil çıkmaz. Vatanını memleketini seven insanlarız biz.
Nerede yaptın sen askerliği?
Hakkari Çukurca jandarma komandoydum. Allah belamı versin abi.
Jandarma komando mu? Bak. Bak jandarma komando dedin. Benim tüyler tiken tiken oldu. Gel bir sarılayım sana. Gel. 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 Allah'ına kurban. Neyse. Benim acelem var, gitmem lazım. Siz de sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Aman ha. Hadi.
Sık havaya üç kere.